Sındırgı Belediyesi'nin düzenlediği 22. Sındırgı Yağcı Bedir Yağlı Güreşleri sona erdi. Sındırgı Geleneksel Türk Sporları Merkezi Er Meydanı'nda yapılan 22. Sındırgı Yağcı Bedir Yağlı Güreşlerinde 21 baş pehlivan olmak üzere toplam 350 pehlivan yer aldı.
Var olsunlar. Mehter vur.
Rakiplerini yenen Orhan Okulu ve Recep Kaya baş pehlivanlık finalinde karşı karşıya geldi.
Yağcı Bedir Er Meydanı'nda görüyorsunuz. Kıran kırana güreşler var. Baş pehlivanlarımıza kocaman alkış lazım.
Kıran kırana geçen baş pehlivanlık finalinde rakibine karşı üstünlük sağlayan Orhan Okulu 22. Sındırgı Yağcı Bekir Yağlı Güreşleri baş pehlivan oldu. Dereceye giren pehlivanlara hediyeleri protokol üyeleri tarafından teslim edildi.
Başkanımız Sayın Ekrem Yavaş tarafından takdim ediliyor. Başkanım, adetleri bozmayalım.
Güzel bir organizasyon yaptı burada. Yani Atasporumuza uygun bir stadı da mini bir stat vardı. Çok güzeldi. Burada kıran kırana bir mücadele verdik biz rakiplerimizle. Burada birinci oldum. Çok mutluyum ve bu kadar yani bizleri bu saate kadar sabahın saatinde gelip de vefakar seyircilerimize ben çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Evet, eskilerden tabii bu geneleği babamgil bize diyordu yani düğünlerde falan leblebiye falan güreşiyorduk düğün güreşlerinde diye. Zaten babamın merakıyla güreşe başladım ben de küçük yaşlarda. Tabii dediğiniz gibi kaç yani ben görmemiştim daha önce hiç böyle genele yani babamgilin anlattığında duyuyordum. Ve şimdi tekrardan genelimize devam ediyoruz.